Benim daima çocukluğumda mütebessim olan, hep böyle tebessüm eden, baktığında hani böyle bazı insanlar vardır. Böyle gözleriyle size cenneti yaşatır. Yani böyle aval aval bakarsın ona falan. İşte oldu mu? Belki ben ahmaktım. Böyle bizim teyzelerimiz vardı. Böyle ya bu insanlar melek mi falan derdim ya böyle. Göçtükten sonra dolabını açtılar. Yıkayana bir altın. Kefenlerini zemzemle yıkamış, ayırmış. Bilmem ne kınasını koymuş. Hepsinin ücretini ayırmış. Her gün orayı açıp bakar, rabıtayı mevt yaparmış. Benim gördüğüm, tanıdığım en mutlu insanlardandı. Panik atak falan olmuyordu yani. Ataktaydı ama panik değil. Ona biz aşk diyoruz. Allah'a varma atağına aşk diyoruz. Panik atak demiyoruz. Hiç de mutsuz insanlar değildi. Aa, bir anda geldi, ben o yüzden mutluydum değil. Hep ölümü hatırladığı halde mutlu. Neden? Ölümü hatırladığı için kimseyle niza etmiyor ki. Herkese öyle nazar var. Kabrinde. Şimdi bir ölü öldüğünü düşün. Benim gibi iflastasın. Kabre geldin. Ya orada bir Fatiha'yı bile böyle Allah diye bakıyorsun böyle. Geldi diyorsun, bana da geldi falan. Gelen insanı öyle görüver. Şimdi beğenmiyoruz. Şimdi yolunu değiştiriyorsun ama kabirde öyle olmayacak. Bir pencere açılacak, o da kıble istikametinden gördüğünü göreceksin.